Efendim günaydın bir kez daha. Devam ediyoruz. Kara harekatını başlattı İsrail ve İsrail tankları artık Lübnan'da.
İsrail, Lübnan'ın güneyine kara harekatı başlattı. Savaş uçakları bomba yağdırırken tanklar da karadan ilerlemeye başladı. İsrail, Lübnan sınırındaki birçok bölgeyi askeri bölge ilan etti. Beyrut'un güneyinde yaşayan sivillere tahliye çağrısı yaptı. Bölgeye peş peşe bombardıman düzenledi.
Uluslararası toplum İsrail'in tüm bölgeyi ateşe atan bu haydutluğuna daha fazla sessiz kalamaz.
Dünyanın sessizliğinden faydalanan İsrail, Gazze'den sonra Lübnan'ı vurmaya başladı. İsrail savaş uçakları Beyrut'un kalbini hedef aldı. En büyük endişe her an olabilir denilen kara harekatıydı ve o da başladı.
Gözünü kan ve nefret bürümüş bir avuç radikal Siyonist bölgemizi ve tüm dünyayı ateşe atmaktadır. Biz bu zulme, bu barbarlığa asla rıza göstermeyiz.
İsrail, Hizbullah lideri Nasrallah'ın öldürülmesinin ardından da hız kesmedi. Lübnan'a saldırılarına devam etti. Daha önce Beyrut'un çeperlerini bombalayan İsrail dün şehir merkezinde vurdu. O saldırıda Filistin Halk Kurtuluş Cephesi'nin 3 üyesinin öldüğü açıklandı. Ülkenin güneyindeki bombardımanda ise Hamas'ın Lübnan şefi Ebu El Emin'in öldüğü duyuruldu. 17 Eylül'den bu yana İsrail'in Lübnan'a yönelik saldırılarında 104'ü çocuk, 194'ü kadın, en az 1208 kişi hayatını kaybetti. Lübnanlılarsa ölümden kaçmaya çalışıyor.
Şimdiden 1 milyona yakın Lübnanlı sivil yerlerinden edildi.
Saldırılar sonrası Lübnan'da büyük göç dalgası başladı. Yaklaşık 1 milyon kişi ülkenin kuzeyi ve Suriye'ye gitmeye çalışıyor.
Gazze, Batı Şeria ve Lübnan'da yaşanan zulme en büyük tepkiyi İslam ülkeleri vermelidir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası İslam ülkelerine seslense de başta İslam ülkeleri olmak üzere dünyanın sessizliği sürüyor. O sessizlikten faydalanan İsrail, Lübnan'a kara harekatı başlattı. Kara harekatının başlamasıyla birlikte Lübnan ordusu sınırdaki mevzilerinden 5 kilometre geri çekildi. İsrail o işgali Kuzey Okları Harekatı olarak adlandırdı. Gazze ile paralel devam edecek dedi. Saldırıları Güney Lübnan'da hedefli ve sınırları belirlenmiş bir kara operasyonu olarak tanımladı. Hava ve topçu birliklerinin saldırıya destek verdiğini açıkladı İsrail.
Bugün Filistin ve Lübnan'a sahip çıkmak, insanlığa sahip çıkmak, barışa, farklı inançların bir arada yaşama kültürüne sahip çıkmak demektir.
Bölgede zaten çok yüksek olan tansiyon kara harekatıyla birlikte daha da arttı.